Merhaba, ben psikolojik danışman Didem Tolunay. Deprem özellerde sizleri birbirinden değerli uzmanlarla karşılaştırmaya devam ediyoruz. Bugün de bu akşam da yanımda ürolog Taylan Yanar var. Kendisinden özellikle istediğimiz, biliyorsunuz depremde böbreklere bir şeyler oldu. Böbreklere bir şeyler oldu ve sadece o olduğu zaman problem değil, ya sonrasında neler olacağı ve dikkat edilmesi gereken şeyleri biz üroloğumuzdan öğreneceğiz. Merhaba Taylan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi Taylancığım, deprem özelde özellikle böbreği konuşmak istedik. Çünkü şöyle başlayalım. Böbrek gerçekte vücut için ne kadar değerli bir organ? Onu bir açıklar mısın? Ama onu da açıklamadan evvel kendini bir tanıt şu anda bizi izleyenlere. Sonra böbreğin genel bir tanımından neden vücudumuza önemli ona geçeriz.
Tabii ki, tabii ki. Ben operatör doktor Taylan Yanar. Tıp Fakültesi'nin Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden 2001 yılında mezun oldum. Daha sonra İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nden 2006 yılında uzmanlığımı aldım. Yaklaşık 16-17 yıldır özel sektörde çalışmaktayım. Şu anda İzmir Can Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugünkü konumuz deprem sürecinde depremzedelerde sağ kalanlarda yaşanan böbrek hastalıkları, böbrek yetmezlikleri.
Hı hı.
Şimdi önce ben böbreklerden biraz bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Böbrekler bizim her iki yan tarafımızda boşluklarda sırta doğru bulunan yaklaşık 11, 12, 13 santim civarında 150-200 gram civarında hayati organlarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Görevi nedir? Görevi bir süzgeç görevidir. Kanımızdaki kirli atık maddeleri, toksik maddeleri, elektrolitleri vücuttan uzaklaştırmaya çalışır.
Hı
Sodyum, potasyum, klor, kalsiyum, fosfor gibi elementlerin düzeyini ayarlar. Kandaki yıkılım ürünleri, üre gibi, kreatin gibi maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Onun dışında eritropoietin dediğimiz bir hormon üreterek vücutta kan yapımına destek olur. Bunların dışında vücutta asit baz dengesini sağlar.
hı.
Dakikada 4,5 litre kadar kan sürekli böbreklere gider. Oradan süzgeç şeklinde vücuttan atılır. Bu sistem, bu mekanizma bozulduğu zaman çeşitli hastalıklar çıkıyor.
Yani kısacası şöyle bir dinlediğimizde bir filtre sistemi var.
Evet.
Çok özel bir filtre sistemi.
Hı hı.
Hani bu mekanizmanın olmazsa olmazı.
Tabii ki.
Peki şimdi biz depremde ne oldu böbreklere? Yani bir böbreğin, şuradan girelim. Böbrek dış etmenlere karşı, dışarıdan gelebilecek olan hava koşulları, yaşam koşulları, deprem gibi afet durumlarında ne kadar dayanır ve ne kadar kendi o özel mekanizmasını çalıştırmaya devam eder?
Şimdi vücudumuzdaki en hassas organlardan bir tanesi böbrekler.
Hı hı.
Çok rahat bir şekilde birçok kronik hastalıklardan, doğa koşullarından etkilenebilir. Bazı insanlarda çok basit bir ağrı kesicide nefrotoksik etkili böbrek zehirlenmesi de olabiliyor. Özellikle susuz kaldığında geri dönüşümsüz çoğu zaman kronik böbrek yetmezliğine gidebilir. Deprem süresinde tabii ki birçok insanımız enkaz altında susuz kaldı. Hani gıda almamasında çok sıkıntı olmaz ama ortalama bir hafta su almadığı zaman bir insan 5 ile 8 gün kadar böbrek yetmezliği gelişiyor. Nasıl oluyor? Vücutta kan konsantrasyonu arttırıyor. Ondan sonra vücut daha fazla idrar atmayarak böbrek vücuttan suyu tutmaya çalışır. İdrar koyulaşmaya başlar. Sodyum, potasyum, elektrik dengesi bozulur. Daha asitoz bir yapıya girer. Bu hastalarda bir de crush sendromu dediğimiz bir sendrom gelişti. Bu darbeye, ezilmeye, kas hareketsizliğine bağlı kas yıkım oluşuyor. Kas yıkımıyla beraber toksik maddeler böbreklere gidip yapışıyor. Akut tübüler nekroz dediğimiz, o da bir böbrek yetmezliğine sebep olan önemli bir durum. Hem susuz kalmaya bağlı hem de kasların ezilmesine bağlı böbrek yetmezliği gelişebiliyor.
O zaman böbrek deprem zamanı çift darbe yedi.
Tabii ki.
Şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki bir hafta susuz yaşayabiliyor insan, öyle mi?
Yani bununla ilgili tabii ki şöyle, yaşa bağlı, önceki beslenmesine bağlı, yaşadığı coğrafyaya bağlı değişebilir.
Bunun bir limiti var mı?
Ama ortalama 5 ile 8 gün kadar sıvı girmezse vücuda, su içmezse bir insan, deprem bölgesinde birçok insan, binlerce insan bunu yaşadı, böbrek yetmezliği gelişiyor. Onun sınırı 5 ve 8 gündür.
Ve o böbrek yetmezliği hayatları boyunca mı problemleri olacak, yoksa o da tedavi edilebilir mi?
Tedavi edilebiliyor. Tabii ki oradaki önceki sıvı alımı, beslenmesi, kilosu, yaşı bu faktörü kalıcı mı? Kronik böbrek yetmezliğine dönüştü mü? Yoksa akut böbrek yetmezliği şeklinde bu süreci atlattı mı? Deprem bölgesinde on binlerce insanımız bu sendromla ve böbrek yetmezliğiyle ortalama 11-12 seans diyalize girerek o akut dönemdeki kandaki kirlerini temizleyerek kirli kan ve temiz kan dönüşümüyle normale döndü.
Hı hı.
Ancak süreç içerisinde daha önceki kronik hastalıkları var mı, yaşı var mı, böbrekte kalıcı hasar oluşturursa, o akut tübüler nekroz dönüşümsüzse ömür boyu diyalize bağlı olarak yaşamak zorunda kalan pek çok depremzedemiz de var maalesef.
Şimdi yani birebir yaşadık. İlk saatlerde, ilk günlerde kurtarılanlarla
Hı hı.
Ne yazık ki 3 günden sonra aslında başladı. Yani ilk 1-2 gün kişiler kendileri çıktılar, çıkabilenler. Daha sonra da 4 ve 5. gün itibariyle çıkarılma başlandı. Ve en son kaç güne kadardı çıkarılan, hatırlıyor musun kaçıncı günde çıkarıldığını? Yani 20'li günlerde ya o 12.
Tamam.
gün, 13.
12-13. güne kadar çıkarılan oldu.
güne kadar çıktı. Peki baktığın vakit o ilk 4 gündeki çıkıştaki böbrek hasarıyla 15-20 gün sonra kurtulanın hasarı karşısında nasıl bir tablo çıkar ortaya?
Aralarında ciddi bir fark var. Yani 2-3 gün susuz kalmış bir insan çok rahat bir şekilde normal hayatına dönebilir. Basit bir serum takviyesiyle, basit bir elektrolit takviyeleri böbrekler normal fonksiyona döner. Hani 2-3 günde hemen kalıcı hasar oluşmaz.
Hı hı.
Ancak o 6-7 günden sonraki dönemlerde ciddi anlamda susuz kalmışsa böbrekte artık nekrozlar başlamış. Böbrekler küçülmeye başlamıştır. Ondan sonra artık vasıfsız idrar da üretebilir. Süzgeç görevi de kalmıyor artık. Kimisi hiç idrar çıkaramıyor, kimisi idrar çıkarıyor ama süzgeç görevi kalmamıştır.
Hmm.
Bunlar diyalize bağımlı olarak haftanın 2 gün 3 günü hemodiyaliz hastalığı yaşamlarını devam etmek zorunda kalıyorlar.
Şimdi kurtuluyor ama bir kısmı da hastanede vefat ediyor. Ölümlerin ağırlıklı sebebi böbrek yetmezliği mi oluyor? Ya da böbreğin artık bitmiş olması mı oluyor Taylan?
Yani eğer vücutta fiziksel anlamda bir darbe yoksa, ezilme, burkulma, hayati organ yaralanması sağlıklı olarak kurtulduysa sonraki dönemde böbrek yetmezliğinden de şoktan da hipovolemik şok dediğimiz ciddi metabolik hastalıklardan da yaşama son verilebiliyor, verebiliyorlar maalesef.
Kurtulduğuna bir noktada sevinmiyorsun, hastanede vefat ediyor.
Yani tabii sonraki süreç bitmiyor.
Peki şimdi neden kurtarma çalışmalarını uzmanlar yapmalı diyoruz? Çünkü bunun da bir sebebi var. Evet, kurtulana ilk önce hani bir şişeyle su dayanmaz değil mi? Verilmez değil mi?
Tabii.
Yani bunun bir ölçüsü ve şekli var. O şekilde olmalı. Bir bahseder misin onun nasıl olması gerektiğini?
Şimdi depremin coğrafyası ve milyonlarca insan etkilediği için o anda o kısa hızlı sürede tabii ki iyi niyetli vatandaşlarımız herkesi kurtarmaya çalışıyor. Burada herkesin tıbbi bilgisi de yok maalesef.
Hı.
Birçok insan kurtardığı kişi hemen bol bol su içirdi.
Evet, yani küçücük bir bilgi ama çok değerli değil mi bu?
Bunlar sonraki dönemde burada toplum bilinçlenmesi lazım. Yani orada sadece bilinçli bir insan, tecrübeli birisi, profesyonel birisi gelir, gelsin kurtarsın diye beklenemiyor. Zaman önemli. Orada artık insanların, halkımızın bu konuda biraz bilinçlenmesi lazım. Depremle ilgili her konuda bilgi edinirken bir de kurtarma çalışmalarıyla ilgili, ilk yardımla ilgili de bilgi edinmesi lazım.
İlk yardımla ilgili çok önemli.
Akut dönemde hızlı bir şekilde su içilip, bol su içildiği zaman vücutta ödem oluşuyor.
Şok ve elektrolit dengesi de bozulduğu için ölümcül sonuçlar neden olabiliyor.
Hmm.
O hastaları tabii ki kurtardıktan sonra en yakın sağlık kuruluşu veya sağlık konusunda yetkili birisine yavaş düzeyde damardan serum vermek lazım. Sistemini bozmamak için.
Hmm.
Bu konuda da artık halkımız da bilinçleniyor ancak bu medya ve basın organlarında hızlı su verilmemesi gerektiğinde artık herkes bu dönemde dikkat eder diye düşünüyoruz.
Yani ekranlarda görmüştük o küçücük şişe kapaklarıyla sadece bir ağız ıslatma, ağız kuruluğunu gidermek için.
Hı hı. Çocuk. Ağız kuruluğunu gidermek için o yutkunmayla ilgili çok minimal bir su verilebilir. Ondan herhangi bir şey yok. Ancak bol miktarda su verildiği zaman sıkıntı.
Peki bu konuya dair depremde böbrek ve susuz kalmayla alakalı özellikle altını çizmek istediğin noktalar var mı? Şunu da söyleyelim, şunu da paylaşayım diyeceğin.
Yani depremde tabii ki konutlarımızın sağlamlığının yanında da deprem çantaları çok gündeme geldi.
Hı hı.
Tabii ki bu çantaların mutlaka sıvı bulundurması gerekmekte. İnşallah kimsenin başına gelmez ama ömür boyu başımıza geleceğini düşünerek de yanında su taşımak da psikolojik olarak da çok etkiliyor. Sürekli yatağın yanında su al, her an çökebiliriz, enkazda kalabiliriz. O da insana gerginlik yaratan bir durum.
Evet ama Taylan haklısın. Bu artık yatak başuçlarımızda, arabalarımızda deprem çantalarımız var. Ama bu coğrafyanın gerçeği.
Maalesef.
Yani deprem öldürmüyor, bina öldürüyor. Bunu da öğrenmiş bulunduk. Ama bu deprem çantası gerçeğiyle o deprem çantasının içindeki suyun önemini de bunu herhalde altını çizmek istiyorsun değil mi?
Tabii ki. Orada her kişi kendine en azından bir 2-3 gün, 5 gün yetebilecek kadar 1 litre, 2 litre veya işte tabii taşıyabileceği kadar sıvı bulundurması ve bunu belli dönemlerde değiştirmesi lazım. Tabii ki depremin ne zaman olacağını da bilmiyoruz. Suyun belli bir dönem son miadına gelmeden de değiştirmesi lazım.
Hı hı.
Bir de bu kurtarma çalışmalarında artık insanlar da bunu az çok öğrendi. Yani kurtarırken nelere dikkat etmek lazım. Herkes hemen dikkat etseniz basında çıkan birçok videolarda hemen hızlı bir şekilde su vermeyin diye bütün sağlık kuruluşundaki ekipler de insanlara bunu anlattı. Medyada bu konuda insanı biraz bilinçlendirdi. İnşallah bundan sonraki depremler ki mutlaka yaşanacak artık söyleniyor.
Yaşanacak tabii ki, yeter ki.
Kurtarma çalışmalarında da bu sıvı dengesinde halkımız birazcık bilinçlendi diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi hani belki şey gibi olacak ama böyle birçok çıkanlardan, kurtulanlardan işte idrarımı içtim, öyle hayatta kaldım.
Hı hı.
Bunun etkisi var mı gerçekten? Böyle bir şey mümkün müydü kurtuluşlarında? Yoksa o andaki o haleti ruhiyeti bir halüsinasyon muydu?
Yok, sonuçta bir sıvı alıyor vücut. Aşırı susamaktan dolayı insan doğada hangi suyu bulsa içmek zorunda kalabilir. Çok zor şartlar tabii ki. O anı yaşamak lazım.
Ama vücuttan çıkan o idrarın tekrar yani
Ama sağlıklı bir durum değil tabii ki. O da ayrı bir metabolik bir problem yaratıyor. Çünkü idrar içerisindeki elektrolitleri tekrar vücuda almış oluyorsun.
o
Konsantre Nasıl ki insanlara bol bol sıvı alın diyoruz. Günde 2,5 litre mesela.
Hı hı.
Yaşına, coğrafyasına, mesleğine göre değişebiliyor. İşte o suyun yerine mesela 2,5 litre çay, 2,5 litre kola tutmaz. Çünkü o aldıklarının ekstra bir sıvı kaybına neden oluyor.
Hı.
Elektrolitleri bozabiliyor. Sadece su. Suyun yerine hiçbir içecek sıvı dengesini sağlamaz.
Evet, çok güzel söyledin.
O içilen idrar tabii ki kısa sürede o kişi hayatta tutmuştur ama devamlı olan bir şey değil.
Belki de psikolojik olarak ekstra bir güç vermiştir.
Tabii ki.
Yani bilinçli bir sıvı alması gerektiğini biliyor. Artık ne kadarı yarıyor, ne kadarı yaramıyor o tarafına bakmıyor ama psikolojik olarak diyor ki ben kendimi ayakta tutmalıyım. İşte bak idrar da içiyorum. Çünkü burada böyle zamanlarda kişinin kendini psikolojik dengesini tabii çok zor ama ne kadar güçlü ve kuvvetli olursa kurtulma şansı da, yani bedenin kendini bırakmaması diyebilir miyiz biz buna?
O anda da zaten herkes şok içerisinde. Hani orada mantıklı düşünmek, bunları hesaplamak ne kadar mantıklı? Şimdi biz onları kendimizi yerimize koyduğu zaman günlerce çok küçük bir alanda, karanlık bir ortamda ölümü bekliyorlar.
Evet.
O anda aklına gelebilecek her şeyi yapabilir. Kimisi çiçek yedim diyor hayatta kalmak için, değil mi?
Evet.
İzledik.
Evet.
Kimisi idrarımı içtim diyor. Kimisi kedimin sıcaklığıyla kendi ısındım diyor.
Isındım diyor.
Yani normal şartlarda hiç gelmeyeceğimiz, görmeyeceğimiz, inanamayacağımız hikayeler dolu orada. Normalde hiç kimsenin yapmayacağı şeyler o anda herkes yapabilir.
Hı hı.
O idrar içme örneği de o da. Bu şekilde.
Evet. Evet, artık toparlayacağım ama eksik kalan bir şey varsa bu konuya dair özellikle belirtmek istediğin, deprem bölgesinden ayrılıp belki kendisinin böbrek üzerine problemi olmadığını düşünüp ama böbrek problemi çeken ve bunun bir emareleri mutlaka vardır.
Hı hı.
Onları bir uyarabilir misin? Hani şunları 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 yaşıyorsanız mutlaka bir üroloğa gözükün der misin? Nedir olabilir o problemler?
Şimdi su vücudumuzdaki kanla beraber oksijenin, gıdanın, besinin bütün dokulara, organlara iletmesini sağlar. Bütün yaşamsal fonksiyonların en temel dinamiği. Susuz kaldığı zaman vücutta da bazı normal dönemde de depremzedelerde de yaşanan belirtiler var. İşte ciddi şekilde ilk başta ağız kuruluğu.
Hmm.
Tükürük salgısı azaldığı için bu hastalarda, bu depremzede veya normal hayatta yaşanan ağızda kurumalar başlar. Onun dışında gözyaşı kuruluğu olur. Onun dışında mide asit salgısı artar, ülser gibi nedenler oluşabilir.
Hı hı.
Eklem aralıklarında kuruluğa bağlı eklem romatizmal hastalıkları çıkar. Onun dışında susuz kaldığı zaman vücutta işte böbrekle ilgili bir sürü problem. Enfeksiyon riski artar, taş riski artar. Bu hastalarda daha çok taş oluşur. İdrar konsantre hale geldiği için vücut sodyum, potasyum, elektriği tutar, vücutta su tutmaya çalışır böbrek.
Hı.
Kaybı önlemek için. O da böbreğin kendi bir hasarı şeklinde oluşuyor.
Bu hastalarda kardiyovasküler sistemde de problemler çıkıyor. İdrar vücuttaki sıvı azlığına bağlı kan daha konsantre ve yoğun olduğu için hipovolemik şoklar da gelişebiliyor. Deride kuruluklar gelişebiliyor. Hatta hastalarımıza biz bazen böyle elin üzerine şöyle deri çekip bırakırız. Susuz kalanlarda orada yükseklik, tümseklik şeklinde kalabiliyor.
Hı.
Derinin de kuruluğunu gösteriyor. Bu hastalarda hipertermi oluşabilir. Uzun süre az su içenlerde. Çünkü terlemek vücudumuzun soğumasını sağlıyor.
Hı hı.
Az su içenlerde terleme de olmadığı için vücut ısısı da yükseliyor. Asit baz dengesi de bozulmaya başlıyor. Daha asidotik, daha asidik, kronik yorgunluk sendromu gibi belirtiler de çıkabiliyor az su içenlerde. Su içmeyi toplumumuz maalesef, ben de üroloji uzmanı olarak çok karşılaşıyorum.
Hı.
İnsanlar sudan kaçıyor, su içmiyor. Açık açık direkt söylüyor, suyu sevmiyor. Onun yerine 20 bardak çay içiyorum diyor. Başkası var diyor ama hiçbiri suyun yerini tutmuyor.
Ne kadar zararlı aslında, değil mi?
Yani bugün yine bir hastam geldi. Böbreğinde taş var, 5 milimlik. Herhangi bir tedavi gerektirmiyor. Düşülebilecek bir şey. Taş neden oluyor diye soruyor. Peki ben sorguluyorum, ne kadar su içiyorsun? Hocam ben hiç su içmiyorum diyor. Ama çok çay içiyorum, 15-20 bardak. <laughs> Hani sebebini de biliyorsun. Soruyorsun ama sana 2,5 litre su iç diyeceğim. İnşallah bundan sonra içersin diye söylüyor.
Ya aslında baktığın vakit 2,5 litre çok ciddi bir litre. Keşke 2,5 litreyi hepimiz içebilsek ama ya 10 su bardağı, hani şöyle 8 bardak falan içsek yeterli mi?
Yani 10 su bardağı yapıyor. Altının mesela
Hani 10 olmuyor bazen. Olmadı mı olmuyor. Fakat şey dediğin gibi çok önemli. Yani çay içiyorum, kahve içiyorum, kola içiyorum ya da meyve suyu içiyorum. Bunun yerine az. Yok böyle bir şey.
bunların hepsi diüretik. Mesela kola içince daha fazla idrar çıkıyor. Halbuki içtiğin kadar da atıyor daha fazla. Çay, kahve bunlar da öyle. İçiyoruz 10 bardak çay ama vücut daha fazla sıvı atmaya başlıyor. Aslında artısı olmuyor, eksisi oluyor.
Peki.
Maalesef.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Devam edeceğiz başka bir konuda.
Tabii ki.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.